Oğlum mal mısın? Niye başlatıyorsun amına koyayım ya?
Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mert.
Evet, go. Evet arkadaşlar, part ikiyi aç çekiyoruz Rocket League'in. İlk ben gidiyorum.
Tamam git sen. Bunlar iyi oynuyor gibi.
Aynen. Yarak! Siktir'e gidin lan.
Git lan.
Oğlum mal mısın?
Ya mal!
Lan
Ora bizim oğlum. Diyeceğim de hiç mal atamadık ya amına koyayım ya.
mutlu dur lan. <laughs> Ya abicim bana çarpma, aptal mavi orospu çocuğu seni ya.
<laughs> Sen kayıt başlattın mı?
Evet.
Çıkar çıkar. Aptal.
Anayın ama gir artık. Ya amına koyayım ben seni orada nasıl atamadın ya?
Aptal piç yukarı geldi.
Ya boş kale amına koyayım.
Amerikanlı köpeği seni.
<laughs> Siktir git ya Suriye'de köpeği.
<laughs> Siktir git. Amerika bayrağı takmış öyle geziyor.
Öyle gezelim yarram.
Bu arada adam kendi topunu çıkarttı biliyor musun? Ananın amına koyayım, benim topu da çıkarttı.
Gelsin bile benimki çıkarsın.
<laughs> Sapık amına.
Ya Allah bismillah. Anayızın amı amına koyayım.
Hadi. Ananı sikim bok. Ananı mı sikem abi daha benim. Konuşamadım ama. Arkadan çarparsam ananı sikim. Ne yapıyorsun delisi?
Adam bana da çarptı amına koyayım.
<laughs> Ben oynamayacağım. Geç. Geç. <laughs> Oğlum istesem atamam. Ben gidiyorum.
Siktir ben gideceğim artık. Ya abi salak bu insan ya.
Kim?
Kim acaba? Oo! Gole bak amına koyayım.
Asiste yaparım ya mı?
Ya siktir git açmış.
Siktir lan piç kurusu, ben size yaptım.
<laughs> Amına koydum çok yapmışsın. Bak ben girdim. Bir de gol atacak. Rapçiler çok kudurmuş, size ikram mıhlamur.
Git lan.
Ben gideceğim ortaya.
Aa ben gittiğimde topu sürekli karşıya gidiyor. Sen gittiğinde sürekli bize geliyor.
Ya siktir sen gittin de gol kendi kalene at, ben gittim de orta sahada atacağım.
Hadi.
Amına kodum böyle tutarım lan.
Ben tuttum da neyse. Sen patlat.
Ya siktir ya nasıl sen tuttun amına koyayım?
Oğlum benim ekranda ben tuttum çok ciddi.
Ya Epic save yazıyor bende. Sen patlattın ben tuttum amına koyayım.
O da olabilir, bilmiyorum.
Of.
Öyle oldu, ben kimse çarpmadım.
Oğlum bir siktir git sen ya.
Helal.
Uy çok iyi attım la. <laughs>
<laughs>
Arkadaki şarkıyı duyuyor musun? O benim şarkım.
Beşti.
Git sen git sen git.
Vallahi. Aptallar size.
Aptal topluluğu. <laughs>
Ben hariç.
Ya bir siktir git ya. Sana demiyorum ha. Kanka adamın bana şeyi geliyor.
Anlıyorum.
Hiçbir şey gelmiyor ama ben savruluyorum.
At, attım sana.
Uy! <laughs> Benim oradan sıyrılmayı gördün mü?
Ya oğlum yeter artık ya. Ben attım amına koyayım topu.
Ama ben sıyrıldım oradan.
E, ben atmadım bu topu amına koyayım.
Tamam. Diyorum ki ben topu attım demiyorum. Sıyrıldım oradan diyorum.
Ee, ben ayrı bir şey mi diyorum?
<laughs> Ya.
Oğlum bana çarpma artık. Bana çarpma artık.
<laughs> Ben çarpmıyorum ama.
Çarpma.
Ben çarpmıyorum.
Yarrak çarpmıyor.
Seni sikerim. Yalan atma.
Bir sikeyim. Oy çalama bak, anasını siktim adeta.
<laughs>
Bir tek ben atacakmış. Küçük enişteye bak sen.
Bırakacağım şimdi oyunu, gülmeye başlayacağım.
Beni de çağırsana.
<laughs> Siktir git. Ya bir siktir git sen de amına koyayım.
Anlayın ama.
Amına koydum köylü çobanı.
Ya Mert bana çarpmasa artık amına koyayım.
Ya sen bana çarptın amına koyayım.
Ya dümdüz gidiyorum amına koyayım. Top bende, sen gelin arkadan vuruyorsun bana amına koyayım.
Ya oğlum adam sana çarpıp seni patlatacak amına koyayım.
<laughs> İkimiz de vuramadık amına koyayım.
<laughs> Bir bomba klan.
Gol mü atacaksın küçük enişte?
<laughs> Ana.
Yavru potasın. Anayın ama o iyi değdim aşağısa bak.
Bok yedin amına koyayım.
Öyle siktir gitme almışsın oğlum. Ya orospu çocuğu normalde yapamaz amına koyayım. Bu gece birisi götten <laughs> gelecek. <laughs> Ama kaç takımda koyacağız.
Ya oğlum bizim bizim tarafa niye atıyorsun?
<laughs> Bak bak iyice bak.
Attığı topa bak bir de.
Ananı sikeyim.
Aa!
Ya <laughs> değme amına koyayım. Şu topa değme değme. Kanka şu topa değme.
Bak ben değmesem de değsem de gol girecek.
<laughs> Ya bak sen gir değmese bok girecekti.
Bak bak iyi izle, bak iyi izle.
Bak bak bekle.
Bak.
Ha ben yanlış gördüm amına koyayım. <laughs> Ben köşede sandım.
Ben gidiyorum.
Oğlum, aynen ya. Oğlum artık zaten bu top yakın oynayak. İkimiz de gidelim.
Uzatma. Saldım.
Ha.
Sen git.
Yarrak yarrak.
Götüme kadar terledim amına koyayım ya.
Ya. Bak bak tak attı var bu çocukları iyice.
<laughs>
Bir arkadan vuruş anasını siktiğime yanına bak sen. Arkadan vurmak günah mıdır?
Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.
Siktik Ezvin.
Abone olmayı unutmayın.